Fem-i Muhsin Bölüm beş yüz on, sayfa bin altı yüz yirmi bir. Allah'ımız ben insanı ve cinleri bana ibadet edip zikretsinler diye halk ettim buyurmuştur. Ki o ana kadar mevcut olan beşerde mevcut olmayan bir hususiyet var ki Allah'ımız bu hususiyeti açmak için beşer üstü ve beşerin en ileri tekamül etmiş, onu melaikeden de üstün kılmış ve Adem'e secde ettirmiş. Yani ruh sahibi olana, yani Allah kendine secde ettirmiştir. Topraktan, ki toprak ana mesabesindedir. Toprak Allah'ı, yani kendini işaret etmektedir. Toprakta tevazu ve rıza vardır. Allah da var olduğu için ona verdi. Bu yüzden kendi hasletlerini ifade ettiği için bir insan yaratacağım buyurdu. Ona Adem dedi. Ancak yaratılmada ilk insana Adem değil, Adem Üskün dedi. Adem Üskün'den sonra Adem zuhur etti. Adem Üskün, Allah'ın bu ilahi kemalatını kendinde bulan ve vasfeden ve onda olduğu ifade edilen kişidir. Cennette ona ifade edilen Adem Üskün ismidir. Adem dediğin de cennetten çıkmasıdır. Yani cennetten çıktıktan sonra Adem dedi. Adem Üskün ki bu insan Adem'in nihayetsiz ilahi makamatı kat edecek istidat ve hususisi olduğundan, onda ulvi ve sufli her hal zuhur ettiğinden dolayı cennetten ihraç edildi. Onda ulviyet de var, süfliyet de var. Eğer cennette kalsaydı hususiyede kalmış olacaktı. Allah'ın arzusu ise Adem'in bütün varlıklar üzerinde hakimiyetini ve kendinde olan hasletini bilmek istemesiydi. Bunun üzerine esfele, yani aşağıların en aşağısına indirdi, ihraç etti. Yani zıddiyetin olduğu noktaya indirdi. Bu ihracı bir hikmeti ilahi oldu. Çünkü mazhariyeti icabı onun için alemi müzeyyen kıldı. Eğer Adem'i yaratmasaydı ve cennetten çıkarmasaydı, alemleri müzeyyen kılmazdı. Adem, alemlerin müzeyyenidir. Çünkü Adem'deki Allah'ın ileri mazhariyetine göre her şey ona tabi olarak terakki etti.
Hem Adem'in hem de bütün eşyanın hakta terakki etmekte olduğunu görüyoruz. Alemde her şey insan içindir. İnsan yoksa orada bir şey yoktur. Çünkü her şey insan esası üzerine yaratılmıştır. Ancak bugün hala maalesef insanın hayvandan gelme iddiaları ile karşılaşılmaktadır. Bir habere göre okyanusta bir ada keşfediyorlar. Gittiklerinde oranın yerlileriyle konuştuklarında onların hiçbir yerden gelmediklerini ve orada zuhur edip yaşamlarına devam ettiklerini ve Müslüman olduklarını öğrenince hayretler içinde kalmışlar. Bunda Allah'a göre şaşacak bir şey yoktur. Çünkü Allah'ımız ilahi hikmetini indirdiği anda bilsin ama bilmesin her şey ona tabi olur. Ancak dünya insanları halen bu hikmeti kavramış değildir. Onlar esas olarak insanı alacaklarına tabiatı esas almışlardır. İslam esas olarak insanı alır. Diğerleri ise tabiatı esas alırlar. Bu yüzden ters düşerler. Aynı vasıflara sahip olan, kitap indirmiş bir Resulün şeriatını tatbik eden ve devam ettiren Allah'tan haber veren gönüllere de, yani haber getiren peygamberler de nebidirler. Aynı zamanda bütün peygamberler nebidirler. Bu durum sevgili Efendimiz'e kadar devam etmiştir. Yani bazısına kitap indirilmiş, bazısına ise kitap indirilmemiştir. Ancak inmiş olan kitabın şeriatında yürümüşlerdir. Bunların hepsi peygamberdir ama kimisi Resul, kimisi ise nebidirler. Bu hal Efendimiz Hazreti Muhammed'e kadar devam etmiştir. Sevgili Efendimiz ise Resulullah'tır ki Allah'ın bu ilahi hikmetini açmış anlatmıştır. Allah'ı temsil eder. Allah adına iş görür manasıdır. Hatmün nübüvvettir. Hatmün nebidir. Efendimiz'den sonra nebilik nübüvvet hitama ermiştir. Allah'ımız nübüvvet ile öğretilmesi gereken ne varsa nübüvvet sırrı hususiyetini Peygamberimiz de açmış, öğretmiş ve hitama erdirerek mühürlemiştir. Böylece Efendimiz benden sonra peygamber gelmez buyurmuştur. Efendimizin Resulullah olmasındaki hususiyet ile bütün ilahi kemalat ondadır. Efendimizin ben Adem'den evvel nebi idim beyanı buna bir delildir. Adem'den evvel nebi olması hakikatine dikkat etmek gerekir. O zaman ruh sahibi insan yoktu. İnsan olsaydı öğretme arzusu zuhur eder ve tatbikata geçerdi. Bunun manası Efendimiz ben Allah'ın nurundanım ve Allah benim nurumdan da bütün alemleri yarattı buyurmuştur.
Yani her şeyin deryayı Nur-u Muhammed'den zuhur ettiğini tebşir etmiştir. Bu işaret edilen hakikati bugün hala kabul etmemektedirler. Ancak Hazreti Süreyya Sultanımız, deryayı Nur-u Muhammed'i kabul etmeyen yerden bir karış dahi yükselemez buyurmuştur. Bu yüzden bir bütün halinde olduğumuz halde kemalat bakımından farklılıklar arz ediyoruz. Allah'ımız her peygamberiyle bir ileri kemalat lütfetmiştir. Ancak Deryayı Nuru Muhammed'de bulunan ilahi ilim ve bilginin ikmal olması ve o güne kadar peygamberler tarafından anlatılıp da insanlar tarafından yozlaştırılmış ilahi ilmin anlatılması, ikrar edilmesi ve bir özetinin yapılması gerekiyordu ki, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Allah'ımızın bu ilahi arzusunu Hatmün Nebi olarak anlatmıştır. Kur'an böyle görülürse doğrudur ve selamet bulunur. Allah'ımızın sevgili peygamberimize lütfetmiş olduğu bu ilahi kemalat, bu ilahi bilginin icabı, mazhariyeti çok daha ileridir. Ayrılık yoktur diyoruz. Yani beşer olarak ayrı değiliz ama kemalat bakımından farklılıklar vardır. Bugün uhrevi ilim yanında bir hiç mesabesinde olan dünyevi ilim ve bilgide de kişi profesör etiketiyle kendisini ilim ve makam itibariyle diğer kişilerden ayırmaktadır. Dünyadaki ilim bakımından kendini ayrı görenler, manevi kemalat sahibiyle kendilerini, o da bizim gibi bir insan diyerek bir tutmaları uygun düşmez, hoş olmaz. Bugün bazı ilim adamları kendi ifadelerine göre sadece materyalist oldukları ve Allah'a inanmadıkları için Darwin'in insan türeyişinin hayvandan geldiği nazariyesinin peşinden gidiyorlar ve aksi ispatlanmadığı müddetçe hiçbir dayanağı olmadığı halde doğrudur, reddedilemez diyorlar. Halbuki ilim adamı ilmi araştırmalarında sadece araştırma metotları ve araştırma neticelerine bağlı olarak varılan noktayı bir taraf ortaya koyması gerekir. Bilhassa Darwin bu nazariyesinin doğruluğu ancak ara geçiş türlerinin keşfiyle mümkün olabileceğini belirttiği halde bugüne kadar bu ara türler bulunamamıştır. Tarih boyunca yapılan etüt, araştırma ve tetkiklerde her türün kendi ortamıyla bir anda zuhur etmiş ve belli bir yaşam sürecinden sonra yok olmuş ve yerine başka türlerin çıkmış olduğu ispat edilmiştir. Yani ara türler bulunmadığında bu nazariyenin babası olan Darwin bile yine kendi kitabında belirttiği üzere bu nazariyesinin geçersiz olduğunu beyan ettiği halde bu gibi kimseler ilim adamı oldukları halde sadece kendi putları için doğruya gözlerini açıkça kapatma inadı içinde kalmışlardır.
Sayfa bin altı yüz yirmi dört.